Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar dün sizlerle bir video paylaşmıştım. Özge Yağız yakın arkadaşlarıyla küçük bir tatil yapmışlar ve arkadaşlar dün Özge Yağız'ı sokakta yürürken hayranları tarafından çekilmiş gizli bir fotoğraf gerçekten çok mutlu görünüyor ve arkadaşlarıyla birlikte giderken çekilmiş bir fotoğrafı. Özge Yağız habersiz arkadaşlar, fakat fan sayfaları paylaşmış. Bildiğiniz gibi Özge Yağız'ı her yerde seven çok ve sokakta yürürken de onun fotoğrafını çekmişler. Bildiğiniz gibi arkadaşlar bugün çok üzücü oldu. Gökberk Demirci ve Özge Yağız sosyal medya hesaplarından birbirini takipten çıkarmışlar. Biz çok üzüldük arkadaşlar. Bildiğiniz gibi sabırsızlıkla onların barışıp yeniden bir arada olmasını çok istiyoruz. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.